Yavaş ol, kapıyı güzel lan.
Baba bağırma ya.
Yavaş. Ört, ört.
Tamam baba, tamam.
Bak, kapıyı.
Örttüm baba.
Ne aldın yine? Ne getirdin?
Ya ihtiyaç var dedin, yemeği hazırlayacağız hemen. Geç kalıyoruz saat.
Ne getirdin oğlum? Ne? İhtiyaç ne? Peynir istedim, getirdin mi?
Aldım, tut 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 to peynir, lo peynir.
Bu ne?
Limon. Limon istediydin.
3 tane mi bulabildin?
Baba bayağı da 3 tane aldım. Üçüne 10 lira para verdim zaten.
Oğlum bu ne bu? Bu ne?
Lor.
Oğlum peynir istedim ben, peynir. Beyaz peynir, beyaz.
Tam bana niye bağırıyorsun?
Başka ne aldın?
Sen şey yapma tamam.
Lan oğlum ben ne aldım bakayım diyorum lan buraya ne? Ne bu? Bu ne? Bu ne? Fellas. Fellas.
Onu
Bu ne lan? Fellas. Fellas. Ne bu lan?
yiyeyim ya.
Ne yiyeceğim oğlum? Sen de onu yiyecek ağız mı var lan?
Bunu bari yiyelim cipsine. Sos aldım bir de.
Bu ne?
Sos. Burger King. Burgeri.
Kalk lan. Kalk. Limon kalsın gelsin. Ver gel çabuk.
Niye bak?
Ulan çabuk dışarıya çabuk ver gel onları.